Annenin durumuna çok üzüldüm Alaz. Nasıl şimdi durumu? Var mı bir gelişme?
Sağ olun Bulut Bey. Doktorlar umutlu. Bakalım, bekliyoruz.
Gerçekten çok istedim hastaneye gelmeyi ama... dün gece o kadar aksiyon dolu bir gün geçirdim ki. Ama telafi edeceğim. Söz.
Gelseniz de bir şey yapamazdınız zaten. Ama düşünmeniz bile incelik. Teşekkür ederim. Zaten kendinde değil. Ziyarete de izin vermiyorlar. Ben bu sabah bir beş dakika falan görebildim kendisini, o kadar. O da öyle ayaküstü. Bulut Bey, dünden beri içim dışım hastalık oldu. Başka şeylerden mi bahsetsek ya? Sizden konuşalım. Dün neler oldu? Ben sizi en son mağazada bıraktığımda durum çok kötüydü, karışıktı. Ne ara buralara geldi biraz anlatın bana.
Vallahi ben de bilmiyorum ki onu. Sanki bir hortuma kapılmışım ve o beni nereye isterse oraya götürüyor.
Sanki bir rüyada gibiyim. Sonra gelip biri uyandıracak, rüya bitecekmiş gibi. Ne bileyim, sanki bir hikayenin kahramanı olamazmışım gibi geliyor hep.
Kızım ne biçim konuşuyorsun sen? Kader bu kader. Kimse önüne geçemez. Her şey olacağına varır.
O kadar içten bir bakışı var ki... İnsan onun içtenliği karşısında kendinden şüphe ediyor. E tabii biz alışmışız etrafımızdaki plastik insanlara. Gerçek biriyle karşılaşınca emin ol Alaz, atmosfer bile değişiyor.
Bulut Bey, siz aşık olmuşsunuz.
Yani eskiden olsa sen bunu söylediğinde hemen basma kalıp şeylerden birini kullanırdım. Ne alakası var işte daha yeni tanışıyoruz falan filan. Ama bunların hiçbirini söyleyemiyorum şu an.
Biliyorum tamam. Yani tanışmamız şurada birkaç gün oldu ama... sanki ben Bulut'u yıllardır tanıyor gibi hissediyorum. Yani onun gözlerinin içine baktığım zaman... <laughs> ayaklarım yerden kesiliyor benim. Ya sevmek, aşık olmak sence bu kadar kolay mı? Ha? Ne bileyim... Gözlerin içine baktığımda sanki gözlerin içi gülüyor. Bambaşka şeyler hissediyorum.
Bir insan iki günde değişir mi? Değişirmiş. En azından ben değiştim. Çenem düştü benim. Kusura bakma. Sen nelerle uğraşıyorsun, ben sana neler anlatıyorum.
Olur mu öyle şey? Ben sordum, siz anlatıyorsunuz Bulut Bey. Ben asıl şunu merak ediyorum. Aileniz ne diyor bu ilişkiye?
Annem delirdi tahmin edersin.
Tabii ki.
Benim ciddiyetimi gördükçe yumuşayacaktır diye düşünüyorum.
Ben o kadar emin olmazdım. O iş o kadar kolay olmayacak galiba.
Ben de.
Bulut Bey, bu ara neye ihtiyacınız olursa yanınızdayım. Ben sizi daha önce hiç böyle görmedim. Bu ilişki size çok yaramış. Ve siz bunu hak ediyorsunuz. Ve ben her zaman yanınızdayım.
Sağ ol Alaz. Varlığını her zaman hissettirdin bana.
Adımı onun ağzından duyunca böyle başka bir güzel geliyor. Sanki bunu söylesin diye koymuşlar benim adımı.
Benim de başıma böyle bir aşk gelmesi için dua et. Bak senin duan kabul olur. Hah?
Kızlar yemek hazır, hadi gelin.
Tamam Vuslat teyze.
Zeytinyağlı fasulye yaptım, seversin sen.
Canımsın Vuslat teyzem benim.